Herkese merhaba arkadaşlar. OBS Studio kayıt başlatılamadı hatasının çözümünden bahsedeceğim bu videoda. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer ki ekran kartınızın driver'ı arızalıysa, güncel değilse veya uyumsuzsa herhangi bir programla şöyle bir hata alacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kayıt başlatılamadı. Bunun sebebi de Nvidia ve AMD kodlayıcılarını kullanmıyorsunuz diyor arkadaşlar. Yani ekran kartı driver'ımızın sürücüleri yüklü değil arkadaşlar. Bu hatayı bu yüzden alıyoruz. Ama şöyle bir şey yapabiliyoruz şu an için. Çıkış kısmında biz gelişmişteyiz arkadaşlar. Gelişmişte olduğumuz için bu hatayı alıyoruz. Basite getiriyoruz. Basitte gördüğünüz gibi yazılımsal diye yazıyor zaten X264. Bu şekilde yapıp uygula, kaydet, tamam dersek arkadaşlar, kayıt başlat dediğimiz zaman gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hata vermiyor arkadaşlar. Kaydı da gördüğünüz gibi yapmaya başladı. Ama bu tabii ki performanslı bir kayıt yapmayacak. O yüzden ne yapacağız? Ekran kartımızın driver'ını yükleyeceğiz arkadaşlar. Sorun tamamen bundan ibaret. Yani eğer ki böyle bir sorun alırsanız bunun ekran kartı driver ile, yani sürücüsüyle alakalı olduğunu bileceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya getirdiğimiz zaman şöyle bir uygula tamam diyeceğiz. Kaydı başlat dediğimizde gördüğünüz gibi NVENC ve AMD kodlayıcılarını kullanıyorsanız video sürücüsünü güncelleyin diyor arkadaşlar. Yani ekran kartı driver'ımızı yüklememiz gerekecek. Sorun bundan ibaret arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.